مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما لقد حق القول على سلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbil alemin. Sana daima hamd ediyoruz. Elhamdülillah diye. Sana daima şükrediyoruz. Bütün nimetlerin bize ihsanındır diye. Bizlere ancak ve ancak sen acırsın.
Değerli dernek başkanı arkadaşlarım, bugün Refahiye Kültür Dayanışma Derneği olarak on beş Temmuz hain saldırı şehitleri için ve Türkiye'deki tüm şehitlerimiz için böyle bir program düzenledik. Bu programa katılımınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına hepinize hoş geldin diyor, teşekkür ediyorum. Hocalarımın da ağzına sağlık.
Allah kabul etsin. Başkanımıza teşekkür ediyoruz, yönetimine, hocalarımıza, sizlere de. Çok anlamlı ve güzel bir program tertip etmişsiniz. Sizleri kutluyoruz. on beş Temmuz akşamı ülkemizin bölünmesiyle, parçalanmasıyla ilgili bir program uygulanmaya çalışıldı. Hamdolsun o gün için bu program bertaraf edildi, savuşturuldu ama program devam ediyor. Arkası gelmeyecektir hainlerin planlarının, kötü niyetlerinin. İnşallah bizler hep birlikte millet olarak Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, yöneticilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, basın, yayın, tüm kurum ve kuruluşlar hep birlikte başta Amerika ve Batı'dan gelen bu ülkemizi bölmeye yönelik planların karşısında dimdik duracağız bugüne kadar durduğumuz gibi.
Derneğimizin organize etmiş olduğu on beş şehitleri, on beş Temmuz şehitleri anma programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu acı ve elim olayı Allah bir daha bizlere yaşatmasın. Bu şehitler içerisinde ben iki tane çok kısa şehitten bahsedip son vereceğim. Hocalarımızın ağzına yüreğine sağlık. Aynı zamanda bu darbe girişiminde iki yüz kırk şehitimizden dört tanesi de bizim Erzincanlı şehitimiz. Ben lütfen onları da size isimleriyle zikretmek istiyorum. Onlara da Allah rızası için özellikle hasreten her zaman şehidimiz olmuştur. Erzincan vatan savunması söz konusu olunca en çok şehidi veren bir ilimizdir. Onun için ben bu şehitlerimizden de sizlerin akrabası yakınlarıdır muhtemelen. Mete Sertbaş, Bizim Anadolu yakasında Refahiyeli bir şehidimiz. Burak Cantürk, o da Kemahlı bir kardeşimizdi. Recep Gündüz kardeşimiz gene Bulgurlu'da, o da Tercanlı bir kardeşimiz, Allah rahmet eylesin. Ankara'da Hüseyin Gültekin, zannediyorum Kemahlı bir hemşerimiz. Dört tane şehit verdik. Bu darbecilere, hainlere, teröristlere, onlara da hasreten sizden Allah rızası için bir Fatiha okumanızı, şehit, tüm ülke şehitlerimize ve Erzincan şehitlerimizi de unutmamanızı temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın.
on beş Temmuz'da çok elim bir hadise yaşadık. Burada bizim yapacağımız en önemli şey o büyük cihada hazırlanmak. O da ne? Birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek. Kürt Türk demeden, Alevi Sünni demeden, sağcı solcu demeden, şu partili bu partili demeden saflarımızı sıklaştırmak. Amaçları bizi paralize etmek, bizi birbirimizden uzaklaştırmak. Aramızdan bir takım kurbanlar verirsek, birilerini suçlu ilan edip onları kötülersek belki bu işten kurtarırız, rahat ederiz düşüncesine sevk etmek. Ama bu vatanda yaşayan yetmiş dokuz milyon, seksen milyon insan tek yürek, tek bilek şu anda bu birliği, beraberliği bozdurmayalım. Dertleri o. Şu anda dediğim gibi toplumumuzun geneli, belki yüzde doksan dokuza yakın bir bölümü bu konuda Allah'ın izniyle geri adım atmıyor. Ama şer odakları da boş durmuyor. Bizim bundan sonra yapacağımız şey bu tür e, oyunlara gelmemek. Bunu da ben Refahiyelilerin şimdiye kadar yaşadıkları, şimdiye kadar tecrübeleri doğrultusunda başarabileceklerine, en önde bu işin bayraktarlığını yapabileceklerine ben inanıyorum. Bu hassasiyeti oluşturmanın da yollarından biri şu organizasyon. Bunu düzenleyen Refahiyeler Derneğimize, tüm katılımcılara, hocalarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek için, aramızda sevgiyi, muhabbeti yaymak için elimizden geleni bundan sonra daha fazlasıyla yapmamız lazım. Şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, yaralılarımıza Allah'tan şifa diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah gücünüzü, sayınızı artırsın.
Diye bizleri hamd etmekten, şükretmekten ayırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, sen bizim Rabbimizsin. Sen bizim Mevlamızsın.
Hayırlı rızık kapıları açılsın. İşlerimiz ferah olsun. Kalplerimiz nur ile dolsun. Hazreti Allah cümlemizden razı olsun. Ya Rab, yediğimiz aştır, bu güzel yemekleri ikram edin. Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye ulaştır. Ziyaret yerlerini bir bir dolaştır. Evlerimize hacı olarak kavuştur. Bu yemek cümlemize şifa olsun. Sevabı cümle geçmişlerimizin, hususuyla bütün şühedamızın ruhlarına vesile-i rahmet olsun. Allah'ın